Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes. Umarım iyisinizdir ve mükemmel vakitler geçiriyorsunuzdur ve sağlıklısınızdır. Bugün sizlerle birlikte en güncel hwid Spoofer'ı inceleyeceğiz. Önceden uyarıyorum arkadaşlar, hwid Spoofer çok riskli bir iştir. Sizin Product I D'nize kadar tüm hwid I D'lerinizi, her şeyinizi değiştirir. O yüzden bunun riskinde olun. Ben bu yüzden, e, kullanmama taraftarıyım. Sadece size ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Ama uygulayıp uygulamamak size kalmış. Discord sunucumuza gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. yüz elli kişi olduk. Hızlı büyümeye devam ediyoruz. Çok yakında sizlerle müthiş sürprizlerim var. Sürprizlerden haberdar olmak için bizi Discord sunucumuzdan takip edebilirsiniz. Öncelikle videonun altına linki koyacağım. Artı şifreyi de koyacağım. Linke tıklayın. Böyle bir ekran karşınıza çıkıyor. Buradan kanala abone olmanız gerekiyor. Bunun için buna tıklıyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz. Ve Unlock Your Link'e tıklıyorsunuz. Click this link'e tıklıyoruz. Ve buradan indiriyoruz. Bu tarz ekranlar gelirse arkadaşlar Chrome bildirim ayarlarına tıklayın. Buradan engelleyin. Gördüğünüz gibi reklamlar gitti. Tıklayın arkadaşlar spoofer'ımıza. Gördüğünüz gibi virüs olarak algıladı. Trojan olarak algılıyor. Hiç dert etmeyin. Her türlü crackli dosyayı trojan olarak algılar. Bu yüzden bunu izin veriyoruz. Bu cihazda izin vere tıklıyoruz. İndirmediyse tekrar indiriyoruz. Zaten herhangi bir sıkıntı olursa arkadaşlar bilgisayarınızı hemen bir sıfırlamayla işi halledebilirsiniz. Bunu masa üstüne atıyoruz arkadaşlar.
Sağ tık. Yönetici olarak çalıştıracağız. Yönetici olarak çalıştır'a tıklıyoruz. Buradan birinci menüye tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada hileler mevcut. Ama hileleri tavsiye etmiyorum. Buradan sadece spoofer'ı kullanacağız. Spoofer'a tıklıyoruz arkadaşlar. Oradan Protect tuşuna tıklıyorsunuz. Ve tamamıyla spoofer'ı kapatıyorsunuz. Bu dosyayı siliyorsunuz. Bilgisayarınızı, bilgisayarınızı yeniden başlatıyorsunuz. Ve Valorant'a giriyorsunuz. Fakat şöyle uyarılar yapayım. Birincisi, Vanguard'ı kapatın arkadaşlar. Her şeyden önce Vanguard'ı bir kapatın. Hatta mümkünse silin. Revo Uninstaller'ı öneriyorum arkadaşlar. Kesinlikle silme konusunda mükemmel bir program. Büyük ihtimal e, bilgisayarınızın her türlü e, hwid ayarları değişecek. Donanım ayarları değişecek. E, Windows'unuz orijinalse bu riske hiç girmeyin diyorum. Değmez. Gerçekten bir oyun için değmez. E, büyük ihtimal Windows'unuzun key'i varsa key kaybolacak. Kısacası tüm donanım isimleriniz değişecek. Fakat e, kesin bir sonuç değildir. Bunu van altı hatası alanlar da yapabilir. van altı hatası alanlar e, genellikle yüzde yetmiş oranla format attıktan sonra yüzde elli oranlı ise e, V P N'le girdikleri zaman çözebiliyorlar. O yüzden siz, size tavsiyem, van altı hatası alıyorsanız kesinlikle bir V P N'le deneyin. V P N'le olmazsa format atın ama ayarlardan bilgisayarı sıfırla formatı değil. Tamamıyla C D D V D veyahut da U S B ile tamamıyla diskinize format atacaksınız. Umarım ki işinize yaramıştır. Dikkatli olun arkadaşlar. Vanguard'a ve Valorant'a herhangi bir şey çaktırmayın bu konuda. Her şeyi mümkünse Valorant'ı da silebilirsiniz. Daha garanti olabilir. Ondan sonra arkanıza hiçbir iz bırakmamaya ba-, çalışın. Çünkü Valorant, daha doğrusu Vanguard en ufak şeyden bile fark edebiliyor bu tarz şeylere. O yüzden sizden ricam dikkatli olun. Herhangi bir sıkıntınız olursa Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Her türlü ilgileniyoruz arkadaşlar. Sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Süper gidiyor her şey. Umarım ki sorununuz çözülmüştür. Umarım ki mağduriyetiniz çözülmüştür.
Mağduriyetinizi anlıyorum arkadaşlar. Aynı mağduriyetten ben de müzdaribim. Fakat hem benim banım çok kısa bir süre sonra açılmak üzere, hem de ben donanım bilgilerimi değiştirmek istemediğim için şu an bu uygulamayı denemedim. Ama siz bu riski alıyorsanız, bu oyuna bu kadar takıntılıysanız, bu kadar oynamak istiyorsanız deneyebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu arada bir önceki videolarımda garanti dışı çıkabilme imkanını söyle, sormuştum. Ben sordum arkadaşlar. Herhangi bir garantide, garantiden çıkma imkanı yokmuş bilgisayarınızın. Çünkü sadece isim olarak değişiyormuş. O isim olarak değişme konusunu düzeltebilirlermiş. Yani herhangi bir bilgisayarınıza zarar yok. Ama yine de önermiyorum. Çünkü her firma aynı değildir. Monster'da herhangi bir sıkıntı yok. Veyahut da Acer'da da herhangi bir sıkıntı yok. Ama başka firmalar sıkıntı çıkarabilir. O yüzden bunun riskine girmeyin. Neyse. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlere dediğim gibi çok güzel sürprizlerim var. Valorant canlı yayınları açabiliriz. Farklı oyunlar oynayabiliriz. Bana ne istiyorsanız aşağı yorumlarda belirtin. Discord hesabımıza dediğim gibi gelebilirsiniz. Her türlü muhabbet ederiz, birlikte oyunlar oynarız. Seviliyorsunuz, iyi ki varsınız. Sizleri çok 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 seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.